Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Sizin yeni videonuz iki tane olacak arkadaşlar. İki video YouTube'a gidecek. İki video yani şöyle yazacaksınız. İkinci videoya böyle yazacağım. Yeni video 2. Ben videoya böyle yazacağım. Şimdi bu yeni video. Bunda şeyleri ya bağla yok. Bilmeyenler varmış bunu. Bu bir çok korkunç bir hal. İzle bak, korkunç değil. Aslında korkunça benziyor. Korku açarsam korkacaksınız değil mi? Ne kadar korkunç. İşerken şey yapıyor. Hayır, hayır, hayır. Allah'ım, yok yok, açma. Korktum be. Ay. O şişkoyu açayım mı lan? Bak bak, size bir video yollayacağım. Oyun günlüğünü bilmeyenler varsa hemen yazıyorum. 31. bir bölüm diyor. Bakın. Bakın şimdi. İzleyin siz de. Ya kayıt var.
Savun ve saldır. Düşmanları toplanarak ortadan kaldır.
Yeni video, bu yeni video 1. Yeni video 2'yi de size sonra da göstereceğim. Tamam mı? İki tane video. Bakın şimdi burada ne diyor.
Mi gençler ne diyor?
Aha. Aa, Aztek Bak Caesar, bak Aztekalı.
Yeri temizleyeceğiz diyor. Çalışıyorum ama
Kimleri öldürüyor? Vagosları öldürüyor. Grow'u niye öldürüyorsun sen?
Sıkmadı ona.
Aha, Vagos.
Oyundaki yap ya. Üçüncü Dünya Savaşı yemin ediyorum ya.
Vagoslar. Lan.
All right, S.A. I'll see you after all this is settled down. Thanks, CJ. Good luck, my friend.
Bakın şimdi.
Valla bu görevde şansım yaver gittiyse daha da gider herhalde. Evet, yine para pul yok. Çok güzel. Yeter artık. Tamam, ben bir daha da
Arkasında don
uğraşmam artık bu işlerle.
Bak ne diyecek?
Kim kimi öldürüyorsa öldürsün.
Sen mi kaldın lan Dombili?
Al işte. CJ Man. Bu işte yeni video olacak. De bir şey soracağım size. O adı neydi onun? Adı neydi? Adı neydi? Heh. Bunu bilirsiniz. CJ'nin annesinin ölümü. İzlemeyenler varsa izlesin. Bu işte yeni video olacak. Aa bak. Ben bu arabayı kullanan şişko değil. O da takmış üstü beyaz.
No! Oh, shit, hell, oh, mama! Mama!
Şey
Come on, girl. Mama!
mor pantolon diyeyim ona.
CJ, it's your brother.
Ama pantolon
Okay. What you want?
sevmedim video. İşte. Bunda ne oluyor? Şimdi anlatayım mı?
Grove Street's gonna shit, man.
Bunları biliyorsunuz değil mi?
No! Oh, shit, hell, oh, mama! Mama! Come on, girl.
Los Santos Airport.
What's up? Carl is Sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Burada CJ intikam alıyor arkadaşlar. Ama bu videoyu da hiç izlemek istemiyorum ama Aha gel. Oyun abi. Hangisi? Öl, öl. Lan yeter. Bu arabayı ben Uçamadı ki. Kaçın lan, kaçın kaçın. Ya bak. Ya bırak ya. Kıskandım ben. Aynen bana da böyle saldırıyorlar işte arkadaşlar. Bana da böyle saldırıyorlar. Yanlarına geliyorum böyle. Şurada bir şey var ama. Aynen bu. Bilmeyenler varsa. Aha, asıl Ballas şimdi intikam. Şunları alacağım. Gel. Roll burada. Bas lan bombaya. Adamsın ya. Yemin ederim adamsın. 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 Bak bu ya. Buraya yerleştirdiler ya. Sweet'le Carol, Carol değil de Sweet'i öldürüyorlar. Kaç kaç. Ya bırakalım da. Şey göstereyim size bir de. Dur lan, meta neymiş? Bilmiyorum ama yok, oynamayacağım. Ya, yüklü değil bende, nasıl oynayayım? Vallahi. Evet, Ballas modu. Modu. Ha. Lan bu değil. Burada konuşuyorlar. Bu ne lan? Ana. Ballaslar. Aha. Şişko.
Ne yapıyorsun lan elinde? Telefon yapıyor. Dur lan, nasıl konuşuyor? Aha, koşuşa bak. Aslında normal şişmiş gibi koşuyor. O. Oo, mesaj geldi. Sohbet ediyorlar lan. Hadi Grow'ları öldürelim de. Hadi. La sen de otursana. Sweet diyor. Bir şeyler diyor. Aztekaları da size göstermek istiyorum. Yeni video 2 ve yeni video 1. Ya aslında yeni video yazacaktım. Yeni video yazacağım. Yeni video bu, yeni video 2. Öbürü yeni video. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar. Burada da sessiz oluyorlar lan. Aha. Oo, aslında bu çeteyi ben seviyorum. Bu Ballas çetesini seviyorum. Lan şu Şişko'yu niye seviyorum be? Sıksın silah kafasına. Aslında Ballas çetesini ama ya bu gözlük olmamış ya bu. Aslında bu da olur da.
Yeah, I really like French fries.
Lan yanında birini de al.
Thank you so much for the advice, Marie.
Oh, I'm here to help, sailor.
Gardening with Maurice, only on WCTR.
If you crave news, WCTR, West Coast Talk Radio.
Next up,
Lan ne yapıyorsun ya?
Come on.
Foreigners are coming. Who are they and why should we care? The FDA warns shampoo is killing your unborn child. Plus, protests continue outside the Zebra Bar Candy Company. Now for traffic and transit with Richard Burns.
That's right, Leanne. I'm Richard Burns. The aftermath of the devastating earthquake continues. Travel is still severely restricted statewide. Officials say there are still no reported casualties, which is truly unfortunate as it makes for incredibly boring news. The federal government is still refusing aid to help rebuild bridges, and everyone is blaming each Governor is threatening to bomb Australia, despite scientific proof it wasn't their fault.
Aha. Crow'lar. Crow çetesini öldüreceğim.
Richard Burns, WCTR.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne edeceksin?
Police say gang trouble is on the rise again, especially in Santos.
İyi olacak bunları yaparsa ha. Hadi bakalım. Grow Stretch vs Ballas. Lan oğlum bir bıçakla mı öldüreceğim onları? Ay iyi, iyi. Az önce izlettiğimiz videonun intikamını almış oluyor hep. Hı, yap yap. Ha, öldür şunları. Lan elinde ne geziyor? Bu silahın adını bilmiyorum ama küt diye bir ses çıkıyormuş. Bak şimdi.
Ya onu da silahla vuracak şimdi. O da şey takıyor. Dombili dombili yiyor. Ha işte bak bu silah bak. Aha böyle bir ses çıkıyor silah. Adam neyine elledi lan?
Hey, come on, fight this.
Lan o var ya. Ah. Heh. Bu videoyu izlemeden rahatlamayacağım ama ben bu videoyu biliyorum ya. Ballas kazanıyor. Ha hem Sweet'i o noktayı açayım da.
Got a gun.
Allah Allah. Hadi öldür. Hadi. Öldür. CJ geberdi. Geber geber. Hiç acıma bunlara. Aslında CJ geç öldü. Ha, sık sık. İntikamını. Ha. Bunu komutan yapacak aslında. Çeteler nerede?
That's cool.
Çeteler hemen öldükleri için komutan yapacak. Bu ne? Ballas kazandı. Ballas kazandı. Arkadaşlar Aztekalıları değil artık o bir videoda göstereceğim. Bu yeni video, söylediğim gibi bu yeni video, bu yeni video 1, yani yeni video diye yazacağım. Yeni videoda 2'yi de sizlerle göstereceğim. Hoşça kalın.